Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün Karaköy'ün en meşhur sokak lezzetlerinden olan balık dürüm hazırlayacağım. Dürümleri uskumruyla hazırlıyorum. Dilerseniz palamutla da hazırlayabilirsiniz. Yıkayıp suyunu süzmüş olduğum uskumruların üzerine tuz serpiştirdikten sonra airfryer'in içerisine yerleştiriyorum. Dilerseniz yağsız tavada ızgara gibi pişirebilirsiniz veyahut da fırında da pişirmeniz mümkün. Balıklar pişerken olmazsa olmazı baharat karışımını hazırlayacağım. Balık dürümcüler bu baharat karışımının içerisinde ne olduğunu hiçbir şekilde söylemiyorlar. Ben kendi kafama, kendi damak zevkime göre baharat karışımı hazırladım. Çok da güzel oldu. Altta açıklamalar kısmında tüm baharatları miktarlarıyla beraber yazacağım. Oradan malzeme listesine ulaşabilirsiniz. Dürümün içerisine eklemek için domates dilimledim. Sumaklı soğan hazırladım. Yeşillik olarak da roka, maydanoz ve taze soğanı ince ince doğradıktan sonra güzelce karıştırdım. Balıklar pişti, üst tarafları çevirdim. Alt tarafları da piştikten sonra tabağın içerisine alıyorum. Daha sonra kılçıklarını güzelce ayıklıyorum. Bu arada videomu buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek vermek için abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalımdaki diğer tariflere de göz atmanızı tavsiye ederim. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Dürümü hazırlamak için lavaşı tabağın içerisine aldım. Üzerine balığı ekledikten sonra domates, sumaklı soğan ve yeşillikleri ekledim. Bolca baharat karışımından serptikten sonra son olarak nar ekşisi gezdirdim. İyice ısınmış tavanın içerisine alıyorum. Dürümleri önlü arkalı kızartacağım. Alt tarafları kızardıktan sonra üzerine zeytinyağı sürüyorum. Çevirerek diğer taraflarına da zeytinyağı sürüyorum. Daha sonra fırça yardımıyla bolca nar ekşisi sürüyorum. Nar ekşisi hem lezzet katıyor hem de üzerine döktüğümüz baharatların daha güzel tutmasını sağlıyor. Son olarak lezzet patlaması yapan baharat karışımından bolca serpiştiriyorum. Bu dürümün en özel kısmı gerçekten baharatı. Farklı, çok güzel bir lezzet katıyor. Başta da söylediğim gibi bu dürüm Karaköy'de çok meşhur. Birçok bu dürümü yapan balıkçılar var. Sokak lezzeti olarak geçiyor ve önünde inanılmaz kuyruklar oluyor. Ben ilk yediğimde de çok beğenmiştim. Sırf bunun için Karaköy'e gittiğimiz dahi oluyor. Yani balık sevmeyenlerin bile afiyetle tüketebileceği çok lezzetli dürümler oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.